Tekrar merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir Maserati'miz var. Limited Edition, yani sınırlı sayıda üretilmiş GranTurismo. Maserati GranTurismo. Evet. Yine kalabalığın içine daldık. Gördüğünüz gibi paldır küldür gidiyoruz. Biraz dikkat ediyorum çok fazla vurmamak için. Arabaya yazık. Bir de sınırlı sayıda <laughs> üretilmiş. Parçalamayalım. Ops. Evet. Indianapolis'te yarışıyoruz yine. 5 tur atacağız. Rakipler güçlü. Biz güçlüyüz. Bakalım ne olacak. Araba gerçekten... Of, pardon. Araba gerçekten çok güzel. Hızlanması gayet iyi. Yol tutuşu da fena değil. Frenleri de güzel. Ne de olsa Maserati. İlk defa Maserati ile yarışıyorum bu. Yani sizinle birlikte ilk defa yarışıyorum. Bu arada 200... Dur, bir saniye dur bakalım. <laughs> 300 yapabilecek miyiz? Evet, yaptık. 300'ü yaptık. 300 takıntımız var, yaptık. Şurada fren yapalım, yoksa bodoslama gireceğiz buna biz. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Evet, sizlerle birlikte ilk defa Maserati ile yarışıyorum. Niye daha önce Maserati ile yarışmadım ben de bilmiyorum. Araba ararken denk geldim. Hadi dedim Maserati ile yarışalım ve güzel bir Maserati bulduk. Evet, dördüncüyüz. Bakalım bakalım. Yeni abonelerimize hoş geldin diyorum. Şuradan evet çarptık. Mevcut abonelerimize de çok teşekkür ediyorum. Bizlerle birlikte kaldıkları için, güzel yorumlarınız, muhteşem yorumlarınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun. Hadi bir 300 daha yapalım. Abi yapamadım. <laughs> Evet, şimdi bu üçüncüyüz. İkinciyi geçmemiz lazım. Şurada Burada geçemeyiz. Burada da geçemeyiz. Şurada geçebilirim belki. Bir destekle, evet. Destekle birlikte geçtik. Teşekkür ediyoruz arkadaşa. Şimdi derdimiz o kaydık. Derdimiz bu birinciyle. Neymiş ismi? Pellegrino. Pellegrino. İtalyan gibi sanki. İtalyan arkadaşım. Hemen arkandan Türko geliyor. Ona göre. Dikiz aynasına bak. Bembeyaz göreceksin bizi. Evet. Gayet güzel gidiyor arkadaş. Şurada bir 300 yapalım. Yaptık. Şurada biraz yavaşlayalım çünkü üstünde duracağız yoksa. Kaymamak için oldukça temkinli gidiyorum. Son turda geçeceğim arkadaşı. Arkadan da birisi geliyor vallahi. Ops, gördüğünüz gibi hemen kayıyoruz. Şurada geçelim mi? Yok, burada geçemeyiz. Evet, son turda geçeriz. Araba 449 beygir arkadaşlar. 460'a kadar çıkıyor. Gayet güzel. Evet, şimdi son tur. Stres yapmıyoruz çünkü bu arkadaşı burada geçeceğiz. Şimdi güzel bir viraj kolluyorum. Burada olmaz. Şurada bir deneyelim mi? Çayır çimen. Hop, kaçırdık. Kaçırdık, kaçırdık. Ben biliyorum nerede gideceğimi.
Yine biraz çayır çimen yapacağım galiba. Ama artık şurada geçmemiz lazım. Evet. O da bana vuruyor. <laughs> Ama geçtim seni. İtalyan kardeşim. Gördüğünüz gibi arkamızda kaldı. Evet, yarışın son turlarında geçtik arkadaşlar. Aman ha. Az kalsın sol taraf gidiyordu. Evet. 6 dakika 17 saniye sürmüş. Ünümüz artıyor. Gördüğünüz gibi 6.17, 6.23 saniyeyle geçmişiz. Bakalım ne yaptık. Yine üvey evlat en arkadan çıktık. Ortaladık. <laughs> Yardırdık gidiyoruz. Ok gibi gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu çıkışlar çok sıkıntılı. 20-25 araba aynı anda çıkıyoruz. Ama çok güzel görüntüler tabii. Bakar mısınız? Bu arada arabanın rengini değiştiremedim. İzin vermedi. Kendi renklerini kullanmamız gerekiyormuş efendim. Limited Edition olduğu için herhalde. Gerçekten çok güzel bir Maserati. Tabii ki V8 4.7 litre motor. Evet, biraz içine girelim. İçi çok öyle lüks gösterişli gözükmüyor. Ama yine de gayet çekici. Bakar mısınız? Maserati de bu modelinde devire önem vermiş. Dijital yapmış, bir de yeşil yapmış. Yani ben çok devirliyim mi demek istiyor anlayamadım ama F1 arabalarından sonra bize pek devirlisin gibi gelmedi Maserati'ciğim. Ama tabii ki kendine göre gayet iyisin. Akselerasyonu gayet güzel arabanın. Çok başarılı bence.
Ops, evet. Bunu hatırlıyoruz. Neyse, otomatiğe alalım. Drone görüntülerini görelim bakalım. Yukarıdan da güzel gözükür bu araba. Stickerları çok güzel çünkü. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Kaput kamerası. Vincimize selam veriyoruz. O vinç hep orada duruyor. Çok güzel değil mi araba arkadaşlar? Oh, oh, çok kötü vurmuşum orada. Tak diye ses geldi. <laughs> Bak burada da ne güzel kaymışız. Evet. Ya drone'u ne kadar az gösteriyorsun Real Racing'cim. Yapma böyle ya. Bence en güzel görüntü drone görüntüsü. Ha? Üzme bizi. Bak ya. Hemen kesiyor. Şu önümüzdeki birinciydi galiba değil mi? Biz onu geçmeye çalışıyoruz. Evet, lastik kameramız. İlk üç koptu zaten diğerlerinden. Şimdi birazdan İtalyan abiyi geçeceğiz inşallah. Sonra da birinci olacağız. Umarım hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Daha hep dediğim gibi ben çok keyif alıyorum. Umarım siz de zevk alıyorsunuzdur. Her gün yeni bir araba. Yarın çok güzel bir arabayla yarışacağız. Sürprizim olsun. İnanılmaz bir araba. İnanılmaz bir araba. Evet, burada geçiyoruz. Yok, geçemedik. Tampon tampon. Tampon tampona. Pek tampon tampona değiliz. Şimdi birazdan geçeceğiz onu da. Evet, drone görüntüsü. Hadi bakalım. Neredesin? İtalyan kardeş, nerede geçtik seni? Bu son tura girdik şimdi. Evet, son turda geçeceğiz. Birazdan geçeceğiz.
Şurada kaymıştım. Evet, hatırladım. Türbinler full. Çayır çimen yaptık. Burada kaçırdım. <laughs> Bunu da hatırladım. Bir sonraki virajda geçiyoruz herhalde. Bakalım. Burada mı? Evet. Burada geçtik. Nasıl yan yana gidiyoruz? Burada geçtik. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türk'ün gücünü gösterdik. Bence gayet güzel yarış oldu. Burada az kalsın sol taraf gidiyordu. Evet. Birinciliğimiz tescillendi. 6.17, 6.23 saniyede olsa birinci olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve saygıyla kalın arkadaşlar.